Efendim, çıkıyor muyuz?
Siz burada kalıyorsunuz.
Yalnız mı gideceksiniz?
Oui.
Sizinle birlikte gelmemize izin verin.
No, no, no. Sizin gelmenize lüzum yok. <laughs> Ben hallederim kimseye görünmeden.
Monsieur, en azından nereye gittiğini söylerseniz.
Uzun zamandır gözümün önünde olan bir gerçekle yüzleşmeye.
Amcam vekil olabilecek mi dersin?
Umarım ikimizden birinin o meclise girmesi şart. Bu şehrin geleceği için.
İnşallah. Bir kusura kalma bile demedi. Hey kardeş!
Acelesi var herhalde. Efnan sen amcamlara git, ben arkandan geleceğim.
E, birlikte gidecektik.
Aklıma şimdi geldi. Benim bu pamuk işiyle biraz ilgilenmem lazım.
E peki madem ben gideyim o zaman.
Galip Payidar'a bir suikast düzenlenecek. Ortalığı karıştırmak için ellerinden geleni yapacaklar. Suikastçıyı bulup buna engel olmalısın.
Kim o?
Benim, François.
Bir şey mi oldu?
Delege Pierre sizi akşam yemeğine davet ediyor efendim.
<laughs> Neden? Sözleştiğimizi anımsayamıyorum.
Benim de bir bilgim yok. Sadece sizi davet etmemi emretti.
Ah, tamam. Tamam François. Geleceğimi iletirsin kendilerine. Teşekkürler.
Merci. Efendim, Meşhur Milan davetinize katılacağını iletti.
Hiç şaşırmadım.
Monsieur neden şüpheleniyorsunuz?
Şüphelenmiyor ben François, ben eminim. Fakat bir, bir ispat lazım, bir konuşmaya ihtiyaç var.
Aa, Monsieur Milan, <laughs> ben de tam neredesiniz diye <laughs> düşünüyordum.
İyi akşamlar Monsieur.
İyi akşamlar, ben de içki servisini yaptım. <laughs>
Bunun için çalışanlarınız var.
No, no, özel misafirler, özel ilgi, alaka. <laughs> Buyurun, buyurun. Servis başlayabilirsiniz. Şarap dokunmamışsınız, sevmiyorsunuz yoksa.
Aa, no, no. Yarın biraz meşgulüm. Eh, fazla kaçırmamaya gayret ediyorum.
Aa, hiçbir şey olmaz. Bir kadeh, hiçbir zarar yok. Lütfen, davetimi kırmadığınız için çok teşekkür ederim Monsieur. Teşekkür.
Asıl davetiniz için ben teşekkür ederim ancak bu davetin sebebini hala e, merak ediyorum Monsieur Pierre.
Ee, <clears throat> belki de sizi görmek istedim, illa bir sebep olmak gerekli. <laughs>
Birbirimizi çok uzun zamandan beri tanıyoruz. Böyle bir yemek davetinin sebepsiz yere olmayacağını ikimiz de biliyoruz.
Beni yakaladınız.
Sizi dinliyorum Monsieur Pierre. Lafı dolandırmadan lütfen ne söyleyeceksiniz söyleyin.
Ee, anlatamam çünkü biraz zamana ihtiyaç var.
Neyin zamanı Monsieur Pierre?
Gerçi terlemeye başladınız. Hmm.
Burası biraz sıcak olmaya başladı.
Ne aslında sıcak değil. Hatta serindi.
Monsieur Pierre bana ne verdiniz?
<laughs> Ee, hafif bir şey. Sizinle konuşmamızı kolaylaştıracak. Sizin bedensel hareketleri biraz ağırlaştıracak bir şey. Ee, biraz, nasıl diyelim, felç olacaksınız gibi. Ne kadar tuhaf. Gerçekten insan kendini son derece güçlü zannediyor fakat şu kadar bir zehirle <laughs> etkisiz hale gelebiliyor. <laughs> François!
Monsieur Pierre, buna pişman olacaksınız.
Buyurun müdür.
Beyefendiyi bodrum kata götürün.
Emredersiniz efendim.
Monsieur Pierre, çok pişman olacaksınız.